Yeni Gün programı devam ediyor. İsmail Bey ile biz de konuşmaya devam ediyoruz. Gerçekten kimse yok mu'nun o yardım faaliyetlerinden bahsediyoruz ki az önce bir anınız vardı paylaşacaktınız. Kısa bir ara vermiştik. İsterseniz şimdi anınızı paylaşın efendim.
Tabii memnuniyetle yurt dışına gitmek, yurt dışında yapılan çalışmalar ve bu çalışmaların tabii hem ülkemize, ülke insanımıza kattığı değeri de çok beli ifade ettiğini düşündüğüm, açık ifade ettiğini düşündüğüm bir hatıraydı. 2 yıl önce yine ülkemizden çok değerli dostlarımız, gönüllülerimiz kurbanlarını kesmek üzere Pakistan'a gidiyorlar. Ki ben kendim de 10 gün kadar önce Pakistan'daydım ve Pakistan'da yapılan kimse yok mu çalışmalarımızı yerinde görme imkanım oldu. Ve yine sel felaketinden sonra 296 tane her biri Pakistan şartlarında hakikaten kaliteli, güzel, müstakil bir ev diyebileceğiniz bahçeleriyle beraber içerisinde okulu, sağlık ocağı, camisi olan bir kompleksi oradaki ihtiyaç sahiplerine teslim ettik. Tabii burada Pencap Eyaleti Başbakanı Sayın Şahbaz Şerif Bey'in gözyaşları içerisinde ve kendisini ziyarete gelen her Türkiye heyetine, her Türk delegasyonuna anlattığı bir hikayeyi, bir hatırayı da kendilerinden dinledik. Nedir bu? Bu şu. Diyor ki bayram günü beni aradılar ve dediler ki Türkiye'den 60 kadar iş adamı geldi ve sizinle görüşmek istiyorlar. Ben kimdir bunlar? Bayram günü iş mi yapılır? Ne iş bilmez insanlar bunlar. Bayramda iş olur mu? Ticaret olur mu? Bunlar hiç mi ticaretin kaide kurallarını bilmiyor? Efendim onlar ticaret için gelmediler. Onlar bayramda Pakistan halkına kardeşlik hukukunun yerini getirebilmek için kurbanlarını burada kesip buradaki ihtiyaç sahibi insanlarla kucaklaşmak için geldiler. Şok oldum. Birkaç dakika konuşamadım diyor. Ve bu insanları kabul ettiğimde gördüm ki her biri büyük servetlere sahip, her biri çoluğuyla çocuğuyla dünyada en güzel yerlerde tatil yapabilecek imkanlara sahip iş adamları benim milletimle kucaklaşmak, benim insanımın yoksunluğunu gidermek ve onlara bayramı yaşatmak için buraya çıkıp gelmişler. Ve ben kendi kendime şu soruyu sordum. Ben bugüne kadar bir bayramda herhangi bir yere evladımı, eşimi, çocuğumu bırakarak gitmedim. Kendi milletim için gitmedim. O gün bugündür her bayramda ben de bu gönüllüler gibi kendi halkımla bayramlaşmaya çalışıyorum, bayram yapmaya çalışıyorum.